Merhabalar arkadaşlar, tam oyundan herkese merhaba ve bugün
Hanging, senor.
neredeyiz? Assassin's Creed 4 Black Flag'le beraberiz arkadaşlar.
I love a good hanging. Yes.
We hear the bell, we may go.
Bugün son görevden devam ediyoruz.
You like?
Son görevi değil mi? Ben bunları şey yapmadım. Oo.
Respóndele.
Oo, reis. Reis ben gidiyorum ya, sen ne yaptın reis ya? Şunu hide. Aa, hide'ım yok mu benim? Neyse.
No es sabio proclamar su disidencia así.
Bunları takip et. Oo.
I'd love to. Especially if Captain Mendoza's pulling the trap. Man owes me money for the slaves I sold him.
Ya reis ya, siz niye taktınız kafaya beni ya? Ben bak şu tarafa doğru gidiyorum ben. Hop buradan ileri.
Of course, sir. Captain Mendoza is happy to pay you.
Hop.
We have goods to sell, sugars and such.
Oo.
Excellent.
Dikkat. Ben buradayım ama. Sakın, ben buradayım. Niye? Nasıl? Ama nasıl? Hayır, olamaz bu. Hani nasıl ya? Arkadaş nasıl ya?
Mendoza?
Yes, sir. He's very excited to meet you. Only he must be present for a hanging, senor.
Hop şöyle. Yukarı doğru.
Hanging? I love a good hanging.
Ne niye?
Yes, sir. Very nice. If we hear the bell, we may go.
Altılı yedili çıkartırız.
If you like.
O. Yürüdük.
I'd love to.
Ah, şunlara giresim var.
Especially if Captain Mendoza's pulling the trap. Man owes me money for the slaves I sold him.
Ah, çok istedim. Ah, çok istemiştim.
Of course, sir. Captain Mendoza is happy to pay you. We have goods to sell, sugars and such.
Olamaz.
Excellent.
Hadi be. Çok dalasım gelmişti, o yüzden daldım ama olmadı. İkinci. İkinci oldu bu. Olamaz. İşte bunu sevmiyorum.
Yes, sir. He's very excited to meet you.
Kılıç çıkardım. Bunlar ne?
Only he must be present for a hanging, senor.
Neyse.
Hanging?
Biz devam edelim. Bizim işimiz yok onlarla.
I love a good hanging.
Very nice. If we hear the bell, we may go. If you like.
Hop şuraya saklan abi. Hop. Ben gitsinler. <laughs> Ne oldu? Bulamadın değil mi?
I'd love to. Especially if Captain Mendoza's pulling the trap. Man owes me money for the slaves I sold him.
Bulamadın değil mi?
Of course, sir. Captain Mendoza is happy to pay you.
Oo.
We have goods to sell, sugars and such.
Excellent.
The heyecan. The Axis senior.
Hayır, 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 hayır. Ben buradayım. Ben buradayım.
The bell, senor. The hanging will be started soon.
Let's not dilly-dally.
Yes, sir. We go.
E bunlar niye koştu şimdi?
¿Qué es lo que habrá fumado? ¿De verdad es necesario?
Ne haber? Hop. Şöyle.
Tampoco es que el cocinero le ponga etiquetas a los tarros y botes. Y además, aunque lo hiciera, yo no sé leer.
Oğlum ben bunların neyini yakalayamayacağım ya? Takibin alasını yaparım.
Almost there.
Soy una pequeña doncella española perdida.
This way.
Wow.
This way.
Of. Hop buradan. Şöyle. Oh. Tertemiz abi. Tertemiz. Geç şuradan tertemiz. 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 Oo. Ben gidiyorum be. Sen ne yaptın? Hadi be. Ama ben gidiyordum. Ama ben gidiyordum abi. Ben ne kadar... Arkadaş ben nasıl maç attention çektim orada? Ha. Bak iyi. Yukarı mı çıksak? Aynen yukarı çık.
How long will this hanging take, ma'am? I don't mean to hang about all day.
Merak etme o bende.
Quick as anything, sir. Captain Mendoza needs only to hang the man, then he will deliver your payment.
Hang the man diyor. Allah adam asacaklar.
I don't want reales, mind. I want goods, things I can sell, tobacco, rum, sugar.
Geç ben buraya oynadım. Hop, şöyle hang.
Si, si. We have much fine sugar. Crates we took off a fat Englishman last night.
Ne yaptım şimdi? Varsa şekliniz Topkapı'ya bekleriz.
English.
Sakın. Sakın. Ya ama neden ya? Ama neden abi? İşte budur başarısızlık. Abidesi. Şöyle şunu arasında.
How long will this hanging take, man? I don't mean to hang about all day for the captain.
Oo, hanging var beyler.
Quick as anything, sir. Captain Mendoza needs only to hang the man, then he will deliver your payment.
Ne haber abi? İstiyor.
Tú eres mío, ladrón bueno.
Ah, yakalandık herhalde.
I don't want reales, mind. I want goods, things I can sell, tobacco, rum, sugar.
Ah. Çok saçma. Abi çok saçma ya. Ah. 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 Ah, içindeki şeyleri boşalttım. Ay. Unfortunately. Hop şurada.
How long will this hanging take, man? I don't mean to hang about all day for the captain.
How long? Güzel güzel. Güzel hanging olacak ya. Çok iyi ya.
Quick as anything, sir. Captain Mendoza needs only to hang the man, then he will deliver your payment.
Reis ne haber? Reis. Lan ne haber Reis ya?
I don't want reales, mind. I want goods, things I can sell, tobacco, rum, sugar.
Selamünaleyküm. Reisler.
Si, si. We have much fine sugar.
Si signora.
Crates we took off a fat Englishman last night.
Hanging, hanging. Woohoo, hanging. Woohoo. <laughs>
Englishman.
Ah, şimdi bunu kurtaracak mıyız?
Si.
Por el
Sugar from
Si
delito de
Barbados.
signora, si signora.
motín contra tu capitán.
Allah. Ha, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ya ama nasıl ya? Gidiyordum ben. Ama niye ya? Buraya kadar gelmiştim ben ya. Kalabalığın içine karışalım o zaman. Biz onda. Ben hanging'e gidiyorum abi. Hadi ya. Oh geliyor. Warning. Warning. Ya ama. Here. Nasıl yapmıştım ben bunu ya? Of. Bir bölümde takılı kaldık ya. İyi mi?
How long will this hanging take, man?
Merhaba ben Murat. Ne haberiniz? Oo. <laughs> Yalnız orada olay oldu ya. Ya kaç saattir bir bölüm yapamadım. Ben gidiyorum böyle. I hang, I hang. Very good hanging. Ah geliyor.
For the captain.
Ah.
Quick as anything, sir. Captain
Ya.
Nos necesitan en otra parte.
Regalo de una sonrisa.
Quick as anything, sir.
Ah.
Captain Mendoza needs only to hang the man, then he will deliver your payment.
Hanging man. Woohoo falan.
I don't want reales, mind.
We love hanging man.
I want goods, things I can sell, tobacco, rum, sugar.
Hop. Aferin sana be.
Si, si. We have much fine sugar.
Si signora, si signora.
Crates we took off a fat Englishman last night.
Hop. Şuradan. Verdir. Oğlum geçsene şuradan.
Si. Sugar from Barbados. Very fine. We hold it in the Castillo after the man started the fight last night.
Aa bana bakıyorlar. Ne kadar ilginç. Hadi hanging'i izleyelim.
He ran, left his sugar behind. Very fine.
Niye asılıyor bu şimdi?
¿Mucho alboroto?
Ah asıldı.
Well, that's a start. Shall I accompany him to the Castillo?
Öldün mü la?
No, sir.
Cellat.
Captain Mendoza will have it sent to you, I believe. You will see.
Good Lord.
Çalalım mı?
Is that big brute your Captain Mendoza?
Gitti.
No, sir. He is El Tiburón. El Tiburón, Governor Torres' man.
Oley. Kill the captain. Kill the captain. Şunu takip ediyoruz o zaman. Haydi takip edelim. Vay ne haber reis? Ha, dur. Haber reisten önce. Yok yok merak etme ya ben buradayım.
Soy una pequeña doncella española.
Ha bu tam hatırladım ya ben bunu. Tam bu şimdi çıkacak buradan. Biz şöyle gireceğiz. Tam biz şurada bekleyeceğiz. Anahtar onda. Ah şuradan tabancam olsaydı ta ta diye bir indirirdim sizi de. O şimdi çıkacak merak etmeyin.
Ben size etrafı göstereyim. Martılar, saman içinde ben. New Spain bayrakları. Allah Allah. Heh, tamam çıktı. Çıkıyor beyler. Şimdi olay yapacağız. İyi izleyin, olay yapacağız. Kim çaldı ya o ıslığı? Gel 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 gel. Vay şerefsiz. Ben buradayım ulan. Gel lan. Oo, olay oldu. İşte ben bunu olay derim. Oo, ne yaptınız oğlum orada? Kadına el kalkmaz. Kadına şiddete hayır. Hop. Ölüyorum. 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 Hii, ana. Öldürürüm oğlum seni. Öldürme oğlum. Hop. Hop. Aa! Ölüyorum. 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 Dikkat. Dikkat. Counter. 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 Azıcık canımız yükselsin. Öyle. Yersin kelle paçayı. Kime saldırıyor? Q. Q harfi. Güzel olay yaptık ama. <gasps> Allah, ölürüm ölürüm. Öldüm la, öldüm. Seni de öldürürüm. Başkanını da öldürürüm. Herkesi öldürürüm. Bana öyle hareket yapma. Oh, kelle peça. Ense attık. Şuna da bir ense. Ona da bir ense attık mı? Tamam. Bunu da alalım. Hop. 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 Ova. Hop hop hop. Hop. Bir tane daha. Oh, gitti boy. Onda gitti. Peki. Mükemmel. Direkt steal abi. Heh, reach. Hadi gidelim. Yoksa bizi burada haşet ederler. O yüzden. Hadi ben atlayalım. Oo. Charlie, şuraya çıkacağız ya. Hop. Charlie. Çok iyi.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldim. Şimdi şöyle buradan ya hop gitti. Ya hop. O da gitti. Bunu da hemen şöyle. Hadi ya, iki kişiymiş. Oo, bir de olay çıktı yine. Yine mi olay yaptım ya? Böyle boğazını keserler. Böyle de gidersin. Senin şimdi counter. Oh. Fena gitti o. Onlar beni arıyor. Aramanıza gerek yok. Bulamayacaksınız beni. Hop. Geç, kimse yok, çık ya. Buradan da değil. Nereden gideceğiz? Bilmiyorum. Yaktık mı la? La yaktık. Gir gir gir. Hayır öyle değil. Ha. Yok. Patlattım ama kimse oralı olmadı. Heh, geliyor bir tanesi. Bir tane keriz geliyor. Keriz. Keriz. Oo. Oo. Ha. Gel. Buradayım, gel. Gel. Hop, seni de şöyle. Hop. O da mı gitti? Çık abi. Ne tarafta? Şu tarafta. Ama direkt meydana çıkmam lazım. Meydana giriyoruz beyler. Gel buraya. Alsana onu ya. Abi. Allahu Ekber. Allah bomba. Oo. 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 Biz burada bekleyelim. <laughs> Yine bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar.
Yalnız heh, tamam. Hatırladım. Gel abi. Hop. Alırım ben seni böyle. Sen de gel. Seni de alayım. Hop. Bunu da aldık. Aynen. Başka. Her yeri üstte. Yukarı. Ah. O görürse kötü olur. Çünkü o aşağıda şey vardı. Tüfek. Dur. Aşağıdan tüfek alayım. Şuradaki tüfeği alırsak ben bunları alırım. Tüfek neredeydi? Tüfek aha şurada. Al abi. Pick the weapon. Tamam. Ya ne oldu yine? Bir dakika. Arda. Arda merhaba de.
Merhaba. Hangi videodasın?
Ha? Assassin's Creed.
Hangi video? Assassin's Creed. Aa, bence Black Flag çok güzel değil ya.
Niye müthiş oyun? Daha görmedin ki. Ah.
Ya ben biliyorum, ben arkadaşımla oynadım.
Ah şunu alsam mı hadi be, kaçtı. Ateş etmedim daha doğrusu.
Çok kolay bir oyun.
Sen kolay da oynamışsındır. <laughs> Sen niye şimdi serimizi kötüleyen laflar ediyorsun? Ah seni alamam. Ah şimdi Allah gir.
Ama Black Flag kolay da kolay.
Gel abi. Aynen.
Sen hard'da mı oynuyorsun?
Gel abi. Gel abi. Normal. Gel abi. Gel buraya.
Normal.
Gel buraya. Gel gel buraya. Gel buraya.
Ben arkadaşımda kolay oynadım.
Oo. Böyle alırlar seni içeri.
Ben arkadaşımla kolayda oynadım. Şey, Assassin's Creed 3'te de kendi Xbox'ımda var. Onda da normalde oynadım.
Hop aldık tamam.
Yani Assassin's Creed daha güzel.
Şimdi şunu güm.
Oh.
O gitti.
Maşallah.
Gir gir içeri. Ah niye girmedin içeri? Akıllı. Fark edildik ya.
Arena'yı açık biliyorsun değil mi?
O her zaman açık. O doğuştan açık. <laughs> Hop böyle alırlar. İşte böyle böyle kapana sokarım böyle.
Arena'yı da açsana.
Ana ah. Oh ne öldürdü be. Allah gelme sakın.
Al pick weapon.
Erenay'ı da eklesene çağrıya.
Ha, Erenay şeyde değil ki. Yani ben şey yaptım da yok.
Tamam. Ben sonra oyuncu oynayayım.
Gel hadi. Atabilirsen at. Hadi lan. Atacağım mı lan? Ya bu niye gidip tekrar gidiyor ya? Allah. Oo. Ah! Vurdu. Vurdum çık yaptı.
Gibi.
Gibirsen. Bak tam Mount and Blade çekiyordum. Şimdi FPS düşüyor. Niye düşüyor? Onun da cevabını vermiş olalım. Video çekiyordum. Baxter öldü. Baxter. Ay Baxter öldü. O yüzden şey oldu.
Ne?
Şey oldu yani. Hop aç kapıyı abi. Heh, tamam. Ay. Bu bölümü bitirelim mi acaba? Acep bitirelim mi? Dur. Daha bir çıkalım dışarı, ne olacak? Ona göre bitiririz. Ha, daha bitmemiş ki. Bonnet, Steve Bonnet'i ziyaret et diyor. Hop. Woohoo! Müthiş atladık yalnız. Oo. Arda sana genel kültür bilgisi.
Ne?
Ay sorusu.
Ha.
<sighs> Soruyorum. Hazır mısın?
Sor. Hazırım.
Assassin's Creed'de biz şu anda Küba'da oynuyoruz ya. Yani Assassin's Creed'de şu anda Küba'dayım.
Bilgisayarı...
Küba. Şey mi? Şu anda bağımsız bir ülke mi? Sence? Emin ol ben de bilmiyorum. <laughs> Şaka yaptım.
Allah.
Sorry about sugar.
Ne?
Al şunu.
Ne sordun?
Hem? Yok ya.
Ne sordun?
Ya dedim ki Küba şu anda bağımsız mı dedim. Ama eskiden şeydi bu. Komünist. Komünist ülkelerden biri bu. Komünist. So Nassau life. Life fast. Like one.
Sor.
Whatever. Nassau. You know, liberated. Steve Bonnet and a bonnet. Let's come. Father diyor. Husband diyor. I have diyor ki Duncan diyor. Hey abonet diyoruz. My name is Edward diyor. Truth diyor. İyi diyor. Güzel diyor. Real diyor. Güzel diyor. <laughs> Ah, secret name is meeting diyor. Governor diyor. Governor diyor. Cocuttur diyor. <laughs> Her şey diyor.
Hoppa, mission complete ve arkadaşlar burada bu bölümün sonuna gelelim. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.